Herkese merhaba. Bugün Sun Tzu'nun Savaş Sanatı isimli strateji kitabından bahsedeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Özellikle strateji dendiğinde daha çok bu kitapta savaş, ülkeler arası savaşların ele alındığını görebiliyoruz. Yani düşman ülkelere karşı, düşman askerlerine karşı nasıl bir taktik izleneceğine dair bir kitap aslında. Ama insan ilişkilerine dair pek çok alanda bu kitaptan yine yararlanmak da mümkün ilginç bir şekilde. Bu nedenle hem ülkeler arası askeri anlamdaki savaşlar hem de insanlar arası strateji savaşları, güç, ego savaşları hakkında e, pek çok bilgiyi edinebiliyoruz. Yani ikisi bir arada oluyor. Şimdi biraz daha ilerlediğimizde neden olduğunu anlayacaksınız. Hem ülkeler arası askeri anlamdaki savaşta hem de insanların arasındaki stratejik savaşlarda bu kitaptan yararlanıldığını görebiliyoruz ilginç bir şekilde. Yaşamın pek çok alanında insanlar arası ilişkilerde yükselmek, sözümüzü dinletmek veya karşımızdaki insanla iyi bir ilişki kurabilmek için bu stratejilerden yararlandığımızı söyleyebiliyoruz. Fakat bunun ne kadar doğru ve yararlı olduğu tartışılır. Pek çok insan aslında stratejilerin kullanılmasını çok yanlış bulurken diğer bir insan kesimi de stratejik olarak hareket ederek, bu stratejik hamlelerle hareket ederek güç kazandığını söyleyebilir ve bundan çok memnun olduğunu söyleyebilir. Ben kendi adıma genellikle stratejilerin pek çok insan tarafından kullanıldığını gördükçe, yani çoğunluğun kullandığını gördükçe kullanmak mecburiyetinde kalan ama aynı zamanda bunları kullanmaktan mutsuz olan bir kesimin içerisindeyim. Eminim benim gibiler de vardır. Varsa yorumlarda buluşabiliriz. Kitabın yazılmasından bahsedecek olursak, Çin'de beylikler arası savaş döneminde, yani milattan önce dört yüz üç ve milattan önce iki yüz yirmi bir yılları arasında bir otorite boşluğu oluşmasına dayanarak felsefi ve edebi anlamda böyle bir eser çıktığını görebiliyoruz. Kitabın üzerinde gördüğünüz gibi Sun Tzu ve Sun Zi olmak üzere iki tane isimden bahsedebiliriz. Bu iki isim tabii ki aynı, aynı kişiden bahsediyor ama Çince sistemi e, farklı olduğu için günümüzdeki ve o dönemdeki e, yazı sistemi. Bu nedenle biz şu an günümüzdeki sisteme göre Sun Zi'yi kullanıyoruz. Ama ben daha çok Sun Tzu diyeceğim Sun Zi yerine. Kitabın Sun Tzu'ya ait olup olmadığına dair tartışmalar var. Ama biz ait olduğunu varsayarak kitaptan bahsedeceğiz. on üç bölümden oluşan bir kitap. Hepsinden ayrı ayrı bahsetmek ve alıntı yapmak yerine karışık olarak kitabın ana metninden, ana fikrinden bahsetmeyi planlıyorum. Kitabın pek çok yerinde şaşırtmacanın savaşın temel taktiklerinden biri olduğunu görebilmek mümkün. Yani vuracakken vurmamak, bir şeyi yapacakken yapmamak. Bir diğer taktik de karşı tarafa stratejiyi asla belli etmemek.
Sun Tzu der ki, düşmanın hareketleri karşısında elde ettiğimiz zaferi herkesin önünde açık edebiliriz. Ancak kimse stratejimizi bilmeyecektir. Herkes düşmana karşı elde ettiğim zaferde konuşlanışını bilecek. Ancak benim düşmanın değişen durumuna göre değişerek vaziyetine göre zafer yaratan stratejimi anlayamayacaklardır. Bu nedenle seni zafere ulaştıran stratejiyi tekrarlama. Yönteminin sonsuz bir çeşitlilikte olmasını sağla. Savaşın can alıcı noktası düşmana hareketlerimizi göstermemek, ne yapacağımızı anlamamasını sağlamaktır. Bir diğer alandaysa hesaplamanın öneminden bahsedebiliriz. Savaşta kimin kazanacağı ve kimin kaybedeceğine dair hesaplama yaparak bir sonuca varabilmek mümkündür. Kimin kazanacağı, kimin kaybedeceği belli başlı hesaplamalarla öngörülebilir. Önce hesaplama yapılmalı. Hatta Sun Tzu tarafından şöyle deniyor. Savaş öncesinde Ata Tapınağı'nda muzaffer olacağı hesaplanan hesaplamaları fazla çıkandır. Ata Tapınağı dediğimiz zaman şöyle bir durum var. Burada Ata Tapınağı'ndan kastımız savaşa girmeden önce kazanılıp kazanılmayacağına dair ataların ruhlarına danışılması. Bir diğer önemli kural da savaşmak yerine savaşmadan baş eğdirmek daha makbul. Sun Tzu diyor ki, yüz savaşta yüz zafer kazanmak en mükemmeli değildir. En iyisi savaşmadan baş eğdirmektir. Bir diğer önemli alıntı da şu. Karşısındakini ve kendisini bilen hiçbir savaşta tehlikeye düşmez. Karşısındakini bilmeyen, sadece kendini bilen bir kazanır, bir kaybeder. Karşısındakini de kendini de bilmeyen her savaşta mutlaka tehlikeye düşer. Yani kendini, kendi sınırlarını, kaynaklarını bilmek her zaman savaşta bir zafer sağlar. Burada yine bir alıntıdan bahsetmemiz gerekiyor. Bu nedenle muzaffer olacak bir ordu önce zafer kazanacağı ortamı yaratır, sonra düşmanla savaşa girişir. Yenilecek ordu önce düşmana savaş açar, sonra savaş sırasında galip gelecek bir şans doğmasını bekler. Yani zafer kazanacağımız ortamı yaratmak, daha doğrusu sınırlarımızı, kaynaklarımızı gözeterek bir savaşa açılmak daha makbuldür Sun Tzu'ya göre. Düşmanın en can alıcı yerine vurmak da en iyi stratejilerdendir. Düşmanın üstüne gelmesini isterse onu yemler, düşmanın üstüne gelmemesini isterse ona zarar verir. Düşman dinleniyorsa yorar, toksa aç bırakır, yerleşmişse yerinden eder. Düşmanın yetişemeyeceği yerde ortaya çıkar, ummadığı yere yetişir. Ve stratejik olarak en önemli kısımlardan biri de öfkeyi kontrol edebilmek, sağduyulu yaklaşabilmek tabii ki de. Hükümdar bir anlık öfkeyle ordusunu savaşa yollamamalı, komutan da öfke anının sıcaklığıyla savaşa girmemelidir. Avantaj sağlanacaksa harekete geçmeli, avantaj yoksa durmalıdır. Bu nedenle akıllı hükümdar, sağduyulu, iyi bir komutan ise dikkatli olmalıdır. İşte bu ülkeyi ve orduyu korumanın yoludur. Stratejilerden ve samimiyetsizlikten uzak bir hayat yaşamanız dileğiyle şimdilik hoşça kalın.